Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto'nun huzurunda iki ülke arasında üç anlaşma imzalandı. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde baş başa ve heyetler arası görüşmelerin ardından iki ülke arasındaki anlaşmaların imza törenine geçildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto'nun huzurunda iki ülke arasında üç anlaşma imzalandı. İmza altına alınan anlaşmalar şöyle: AFAD ile Endonezya Ulusal Afet Yönetimi Kuruluşu arasında afet ve acil durum yönetimi alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Endonezya Cumhurbaşkanlığı İletişim Ofisi arasında medya, halkla ilişkiler ve iletişim alanlarında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Endonezya Kültür Bakanlığı arasında kültürel işbirliği anlaşması. İmamoğlu'nu ziyaret eden Özgür Özel, aramızda bir anlaşmazlık oldu, kardeşçe hallettik. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, tutuklu bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu ziyaret etmek için Silivri'de bulunan Marmara Cezaevi'ne geldi. Özel, ziyaretin ardından açıklama yaptı. Özel açıklamasında, bugün Ekrem Başkanımızı ve arkadaşlarımızı heyetimiz ziyaret etti. Ben de görüşme imkanı buldum. Tüm arkadaşlarımızın kendileriyle dayanışma gösteren milyonlara selamlarını iletiyorlar. Gerçekleri anlattıkları savunmalarının televizyonlardan yayınlanmasını istiyorlar. Bir tane belge yok, gizli tanıkların iftiraları var. MASAK raporundaki şüpheli gözüken her işlemin açıklamasına ikna olmuş, buna bir şey söyleyemeyen bir iddia makamı var. Yargılamanın milletin önünde olmasını istiyorlar. İmamoğlu ile aramızda bir uyuşmazlık çıktı. Bunu son dakika olarak verebilirsiniz. Yozgat'taki çiftçilerin cezalarını benim ödeyeceğimi öğrenmiş. Kardeş payı içerisinde hallettik. Yarısını ben, yarısını İmamoğlu üstlenecek. Gençlere özgürlük istiyoruz. Sınavlarına girmelerini istiyoruz. Asla eline bir taş almamış, gösterilere katılmış kişileri evlerden topluyorlar. Sonra da onlar eli baltalı. Öğrencilerin elinde bırak baltayı, çubuk bile yoktu, dedi. Beton mikseri faciası. Genç kadın olay yerinde yaşamını yitirdi. Antalya'nın Alanya ilçesinde beton mikserinin altında kalan bisiklet sürücüsü Aysel Yıldırım hayatını kaybetti. Kaza, Oba mahallesinde dün saat on yedi sıralarında meydana geldi. Ahmet T. Nin kullandığı yedi A S G beş yüz altmış yedi plakalı beton mikseri, Maki Sokak üzerinden Fabrika Caddesi'ne dönüş yaptığı esnada aynı yönde ilerleyen bisiklet sürücüsü Aysel Yıldırım'a çarptı.
Aysel Yıldırım beton mikserinin altında kalırken çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerinde jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde Yıldırım'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi. Yıldırım'ın cenazesi olay yeri incelemesinin ardından Alanya Belediye Morgu'na kaldırıldı. Ahmet T ise ifadesi alınmak üzere gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. Siirt'in Zevye Mezarlığı'nda yaşanan ilginç bir olay, mezardan ses geldiği iddiasıyla mezar açıldı. dokuz Nisan iki bin yirmi beşte hayatını kaybeden altmış üç yaşındaki Naif Sepet, ailesi tarafından Zevye Mezarlığı'na defnedildi. Ancak defin işleminden bir gün sonra mezarı ziyaret eden yakınları, mezardan ses geldiğini öne sürerek yetkililere başvurdu. Ailenin talebi üzerine on Nisan'da mezar resmi yetkililer tarafından açıldı ve Naif Sepet'in naaşı incelendi. Yapılan kontrolde herhangi bir yaşam belirtisine rastlanmaması üzerine mezar yeniden kapatıldı. Olayla ilgili yetkililerden henüz resmi bir açıklama yapılmazken, mezardan ses geldiği yönündeki iddia kentte kısa sürede yayıldı ve vatandaşlar arasında tedirginliğe neden oldu.